Merhaba, merhaba arkadaşlar. Size araba nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk elimize bir tren rayı, ikinci aletimiz vagon, üçüncüsü ise şu çitlerden alıyoruz arkadaşlar. Çitlerden alıyoruz bir tane. Son kez bir kendinize blok seçin. İstediğiniz bloğu. Ben yün seçeceğim. İlk böyle koyuyoruz. Koyuyoruz. Ve burayı böyle bir alanla kapatıyoruz. Sonra burayı da kapatıyoruz. Buraya tren raylarını koyacağız. Buradan başlayalım. Buraya. Buraya sakın koymuyoruz arkadaşlar. Ve bunları buraya böyle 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 koyunuz. Ve ride deyip biniyorsunuz. Kapısını açıyorsunuz. Ve bildiğiniz araba. Arkadaşlar.